Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ben şuradan hemen hız speedimizi bir düşürelim. Çok hızlıyız. Şuradan bir yetmiş beş yapalım biz şunu. Okay, hemen videoyu başlatıyoruz. Yanımızda Habbe ile Eslem var. Hoş geldiniz kuzenlerim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Hadi bakalım. Imposter mıyız? Değil miyiz? Evet arkadaşlar, ne olduğumuzu gördünüz. Şimdi ben buna ne diyebilirim? Şurada görev yapalım. Eslem, git başka bir yere. Git git. Git başka bir yere. <clears throat> Arkadaşlar, helal olsun kız sana. Ona gir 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 gir. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet. Bekle. Evet arkadaşlar. Helal olsun. Gayet iyi oynuyoruz bence. Evet. <laughs> Eslem hallet onu. Hallet onu Eslem, hallet onu. Eslem hallet şu, şunu. Evet hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne mi takalım? Oo, Victory. Habbe. Ne düşünüyorsun? Sen aslında öldürmeyecektim de. Ee, çok ters. Baktım ismini okuyamadım. Tekrar verin. Bir baktım. Öldükten sonra ismi Habbe'ymiş. Dedim ne oluyor? Habbe'yi öldürmeyecektim. Evet. E, Eslem'i de buradan tebrik ederiz. Eslem konuş. Konuşsana. Tebrik ettik seni. Teşekkür ederiz falan de yani.
Teşekkür ederiz.
Acemisin daha oyuna da. Evet ben direkt start vereyim. Telefon kastı.
Zaten benim çok şanssız bir Habibi olarak impostor olma şansım yüzde sıfır.
Sesiniz yüksek olsun da gelmiyor olabilir.
O. Aa.
Aba bittik. Bittik bittik bittik.
Of, götüm sıkıştı lan.
Abi biz videoda biz videoda kötü kelimeler kullanmıyoruz, haberin olsun.
Beraber dolanalım. Neredesiniz? Tamam hadi beraber eh, beraber duralım. Neredesiniz?
Benim nerede olduğumu bulamazsın. Bul helal olsun.
Durmam o zaman.
Bul beni öldür.
Lan. Lan görev yapamadım bir türlü.
Ben görev yapıyorum.
Ben bir türlü görev yapamadım bir tane.
Benim görevim ne ki? Ben hala...
Eslem, e, görevin ne olduğunu nereden biliyorsun biliyor musun?
Ne?
Sağda e, harita şey var.
Ha.
Ona girdiğinde e, sarı şeyler şey olduğunu, görevin olduğu şeyler.
Dur.
Abi abi bak sen benim <gasps>
Ben hangi görevimi bitirdim.
Lan
Ne oldu?
adamı buldum.
Hangi ama?
Siyah ölmüş.
Siyah. Oha, pro kardeş de ölmüş.
Habbe.
Bu ne? De ölmüş.
Bir şey diyebilir miyim abi?
Ben ben imposterım. <laughs>
Salak söylemesene abi, zaten ben öldürecektim. Öldü Eslem, ver ablana.
Adımı mı alayım?
Hayır ya, bana ne?
Hı hı. Tamam verme verme ablana, ablana verme.
Kime verelim?
Skip ver, skip.
Skip.
Ben sizi hiçbirinize vermemiştim.
Skip, boş ver.
O kardeşini.
Mam. Skip kim?
Ya boş <laughs> Skip kim diyor ya? Aa bana vermiş iki kişi.
Ben yanlışlıkla verdim. O şeyde dediğinde vermiştim.
Aa, bana vermemiş.
Diğeri de Ahmet. Ahmet'i öldür abi. Abi burada oyuncak olarak kullanacağız.
<laughs> Sinirlendiğinizi söyleyin. Çok ekstra merak etmeyin.
Ahmet'i kes. Bizim göl Ahmet, bizim göl Ahmet.
Almadı kesemez. Ha benimki başlamadı.
Bekle ben ne yapayım?
Heh.
Şuraya. Şuraya diye bir şey var. Aa ben görevleri bitirdim. Oha!
Teşekkür ederim.
Bir kişi öldürmedin mi?
Ha?
Bir kişi öldürmedin mi?
Yo, ben bir kişi öldürmedim ki.
İki kişi mi öldürdün?
Hayır, ben dört kişi öldürdüm. Dört, dört.
Salak, biz zaten beş kişi mi ne kaldıydık? Biri sensin, diğer dördü biziz.
Hayır, dört kişiyi ben öldürdüm. Bir de Max'im var.
Tekrar verin.
Max vardı yanında arkadaş, o öldürdü gerisini de ben öldürdüm.
Plan mı?
Sizi öldürmeden şükredin canım.
Ha Max de oyundaydı değil mi ya? Tamam.
Meksika mı?
Unuttum.
Hatta
Ya bakın impostor olduğunuzu falan söylemeyin kimseye birbirinize.
hatta ben dört kişiyi Max'le beraber öldürdüm yanımda.
Tamam da impostor falan olduğunuzda kimseye söylemeyin.
Başlat hadi. Başlat başlat.
Ben satıyorum, sakin. Ya son saniye adam geldi ya. Düz durun.
Başladık.
Hadi bakalım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şşş. Oo, hadi bakalım.
Krallar.
Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın.
Ne attı bu arada?
Tın. Atmamıştır adam, kendi çıkmıştır.
Ortaya baktım ben.
Yuh, ölmüş.
Üç kişi ölmüş lan.
Fremana, Fremana şey verebilir miyiz?
Bence şu e, yeşil.
Fremana kit verebilir misin?
Dur bence de aynen Ahmet Green diyor, ben de Green'e vereceğim.
Fremana şey versene.
Veriyorum zaten. O şey değil bir kere. O şey olmuyor.
Hayır ben oy değil. Şurada şey var ya.
Ha verme verme, gerek yok. Eslem oy versene. Bu sona bekliyoruz ya. Ahmet Fremon inşallah katildir. Fremon katilse diğeri de kesin beyaz. Kesin kesin bu katilse diğeri, aynen diğeri beyaz. Çünkü ikisi kesin bir takılıyordu. Biri gitti, direkt adam şey yaptı çünkü. Aa, kim? Bir dakika bir dakika, adam bizi kilitledi. Dur dur dur, adam bizi kilitledi, bekleyin. Aha. Abi elektrikler kesildi. Ben elektrikleri yapmaya gidiyorum. Haydi ya. İnşallah ben ölmem. İnşallah ölmem. <gasps> Ahmet katil. Ortaya basın. Koşun ortaya basın.
Niye?
Ahmet katil.
Tamam.
Öldüm çünkü.
Onu öldürdü.
Evet.
Eski.
Kilitledi.
Kitledi. Allah! Gitme.
Nereye kilitledi?
Allah Allah! Şeyden gelecek. Esem kaç kaç. Bizi, bizi kilitledi.
Neredesiniz? Yer söyle.
Ay Esem, Esem kaç.
Yer söyle.
Esem öldün mü?
Hayır. İşte ortaya bastı kim?
Mavi bastım.
Son orta, son anda ortaya bastım.
Eslem bastı.
Ben basmadım.
Ver ikiniz. İkiniz ver Ahmet'e. İkiniz verin Ahmet'e. Direkt açıldı gibi. Olmadı zaten her türlü kazanacağız. Verin Ahmet'e. Bakalım video kaç dakika olmuş. Okey. Bir el daha atarız belki. İki el daha atabiliriz. O kazandık. Victory Day. Victory man.
Ahmetciğim, canım benim, cicim. Sen kiminle uğraştığını biliyor musun?
O kazandık.
Teşekkürler arkadaşlar.
Tekrar verin.
Tek ben de Esem hayatta arkadaşlar.
Aynen ikiniz ayakta kaldınız zaten. Hadi hadi hadi. İnşallah çabuk bulursunuz. Ha doldu zaten.
Adamın hızına bakar mısın?
Doldu zaten adam.
yedi, sekiz.
sekiz dokuz olsun start vereceğim.
Onda ver ya, şey oluyor sonra.
on da verdim zaten. <laughs> dokuz da vereceğim diye bastım.
dokuzda verdim, buna girdi.
O, aynen.
Hadi başlayalım.
Şşş, hadi bakalım. Hop. Boom.
Yanıyorum ya, yapma.
Dön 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 dön. Benim görevlerim neredeymiş lan? Ha. Hepsi şeyde. Med, bir tane Medbay'de var.
Met Bey, Met Bey, Met Bey. Aa, bu görev. Bunu seviyorum. Bunu seviyorum ama burada bomboş böyle bekliyoruz. Birinize elektrik yapabilir mi? İşiniz yoksa.
Ben yaparım.
Eslem yaparmış.
O ışık yanan şeyi sadece indirmeyeceksin. Işık yananları ellemeyeceksin. Diğerlerini şey yapacaksın esnafı, bozacaksın. Yani tersini yapacaksın aynı. Ben direkt şuradan gideyim. Haydi. Şimdi neredeyiz? Burada herkes birbirinden korkmalı. Özellikle elektrik odasında.
Neden?
Çünkü elektrik odası çok sıkıntı oluyor. Genellikle ölüler burada bulunuyor. Aa, Eslem ölmüş.
<laughs> Eslem gitti.
Oha.
<laughs> Eslem öldürürken gördüm.
Eslem ne?
Mavi öldürdü.
Eri... Eslem ne düşünüyorsun bu konu hakkında sen ölmende?
Yanımda öldü.
Ne düşünüyorsun bu ölme hakkında? Şey verelim. Adam reddedi.
Hadi ver.
Ben kime vereyim? Sen kime verdin abi?
Ha?
Kime verdin?
Ben maviye verdim. <laughs> Öldürdü çünkü Eslem'i.
Gördün mü?
Evet, yanımda öldürdü çünkü adam.
Ben mavi.
Ha beraber e, şey sen tam kapıdan çıkıyordun.
Evet Eslem tam kap kapıdan çıkmadı.
Ha mavi de seni suçladı, tamam.
Kapının, kapının önünden geçti. Tamam oldu.
Ben mavi şeyim.
Şu bir tane klik ver abi.
Ha?
Bir tane, bir tane klik ver.
Birden mi? Neden?
Aa, atalım. Baksana oy vermiyor. Please English diyorlar.
Verdim.
Eslem hayatta olsa onu da, o da verseydi elerdik şimdi onu. Atardık.
Uf, birden hadi ya.
Uf, vallahi böyle saçma salak adamlar var bu oyunda ya. Bunlar da ne yazıyor? Unicorn.
Unicorn yok gibi sadece.
Verdi sonunda. Ha, skip verdi. Niye skip verdi?
Ben niye oldu?
Sen niye öldün?
Ben niye öldüm?
Sen bunu diye yazdın mı?
Evet.
Adamlar abi.
İmposterdum Eslem, ben öldürdüm.
Oha.
Görevlerini bilir abacım, görevlerini.
Evet Eslem görev yap hadi.
Hadi ben git. Ölenler görev yapabilir mi bizde?
Evet herkes yapıyor.
Oo, bizde şey görev yok ama varmış.
Sen e, sabotaj verebiliyorsun.
Gidin elektrikleri.
Kim ele Aa, tam elektriği yapacaktım. Freman yaptı elektriği.
Oo, yeşili de öldürdü.
Kim? Yo, Freman benim yanımda.
Hayır, benim arkadaşım öldürdü. Seni öldürmüş, öldürmemiş. Kazandı zaten, az kaldı. Neredesin aşkım?
Kazanırsınız. İkimizden birisini öldürseniz kazanırsınız.
Freman değil zaten.
Tamam. Tamam. Freman değilse kim kaldı?
Diyorum ben kim olduğunu biliyorum.
Çok özür dilerim bir tanem.
Ben kim olduğunu biliyorum.
Ama oyundu. İkiniz beni öldürmüştünüz.
Öldürmedim ki.
Bilek abi, bilek.
Ben seni öldürmedim.
Kesin bilek.
Ne oldu? Öldü. Baş beni dövdü. Olmadı.
Öl.
Acıtıyor.
Bidu bidin bidin bing bing bam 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 bum bum bam biri bam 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 birden öldü. Eslem
Bir tane değil kat.
kim? Mavi.
Hayır mavi değil. Öteki. Son diğer mavi.
Freman. Abi ben kimseye güvenmiyorum.
Hayır Fremen değil. Dur ya Fremen. Bir Fremen öteki şey. Ne oldu?
Lan tam basıyordum. Ya abi tam basıyordum. Maviye oy verecektim ya. Tam basıyordum ya.
Ne yapalım?
Evet, son bir el daha girelim, ondan sonra videomuzu bitirelim.
Kaç dakika oldu video?
on dört dakika. Son bir, bir girelim. Yaklaşık on yedi on sekiz dakika olsun. Evet, evet, hadi bakalım.
Sen, sen hiç impostor oldun mu?
beş kişiyiz. Oldum. Eslem'i temizledik ya.
Yazık bana. Yazık.
G G. Türk müsün lan sen? sekiz, dokuz. Ben basayım da şimdilik. on. on olduk, hadi bakalım. Hadi bakalım deme takalım. İşinizi bitireceğim. Lütfen, lütfen, lütfen ben, lütfen.
Allah'ım.
Ya. Ya of ya. Ben neredeyim? Benim şurada hemen görevim var.
Eskiden içime kötü bir kurt düştü biliyor musun? Gerçekten.
Haber.
Ne? Vallahi ama gitme.
Lan vuramıyorum ben şunlara.
Ya Allah belanı versin ya. Öldürdü beni. Sarı katil abi.
Ben
Sus be sus, söyleme.
Ne ama?
Oğlum müthiş bir yemin ederim ya. Bu ne saçma bir görev ya. Navigasyon görevi. Ben katilin kim olduğunu biliyorum.
Abi bug oldu.
Ne oldu?
Benim ölüşümü gördüler.
Ne?
Ben çok saçma bir şekilde öldüm.
Sen ölmedin ki.
Öldüm.
Ölmedin.
Ben öldüm.
Barış hayatta diyor ama. Sen çıkmışsın.
A, katil yani sarı beni ne yaptı biliyor musun? Hani kırmızı direkt bir eğer bir report etmiş. Şey olmuş. Report ettikten sonra ortaya geldim. Sarı beni kesti. Bıçakla arkadan dürttü böyle. Animasyonda. Görenler gördü. Skip diyorlar. Eslem birine verdi. Bence ya bir sarıyı, bence sarı ile Eslem ya. Kesin sarı ile pembe. Ben ikisinden şüpheleniyorum.
E sen değil ama.
Ben öyle düşünüyorum.
Sen mi?
Hadi ya, verdiniz mi?
Lil P. Oyun.
Videoyu kapatsam mı ki ben? Ya
Bence oyun bitişinde kapat.
oyun bitmez ki bu salaklarla. Lil Peep'e bak. Adam oy verince kadar dünya yerinden gidecek.
Verdi.
Skip vermiştir.
Herkes skip verdi.
Yok, iki kişi, biri Eslem'le biri sarıya vermiş. Evet, Eslem'i de oyundan attı. Durmamız için bence gereken hiçbir şey yok. Bak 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 bak. Benim ölmüş, ölmüş şeklime baksana. Bak gözüküyor burada.
Koy.
Buna bakar mısın? Ne diyeceksin buna?
Beyaz niye ortaya bakıyorsun canım ciğerim?
Ya ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum. Çıkıp videoyu kapatacağım. Hadi ben çıkıyorum.
Kapatma, oynayalım işte.
Kapatacağım.
Şurasındayız zaten.
Kapatıyorum.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.